Öztürk İnşaat uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Geleneksel diş teli tedavisi dişlerin düzeltilmesinde etkili bir yöntem olsa da rahatsızlık hissi, yemek yemede zorlanma, iritasyon, ağız hijyeninde zorlanma ve görsel olarak hoşnutsuzluk gibi dezavantajlara sahiptir. Peki çapraşık dişler diş teli kullanmadan düzeltilebilir mi?
Geleneksel tel tedavisi zaten bildiğimiz üzere yıllardır hani kullanılan, herkesin kaba tabirle halk diliyle söylediği tel tedavisi. Teller ne olur? İlk başta gözükür, dışarıdan dikkat çeker. Tabii bunu sempatik bulsa da genç arkadaşlar artık günümüzde telin gözükmesini kimse istemiyor ama dişlerin de düzelmesini istiyorlar. Bu yüzden şeffaf plak dediğimiz tedavi güncel bir ortodonti tedavisidir ve bunun yanında da dışarıdan gözükmez. Takıp çıkarılabilir, yeme içmeye de kısıtlığa sebep olmaz. Bunlar en temel ve büyük farkları.
Diş teli ile şeffaf plak arasındaki seçim birçok kişinin aklını karıştırarak hangisini tercih etmeliyim sorusunu gündeme getiriyor.
Şimdi bazen 3 vakadan birinde denk geldiğimiz gömük dişleri olan hastalarımız oluyor. Gömük dişleri olan hastalarda genelde biz tel tedavisini tercih ediyoruz. Çünkü şeffaf plak tedavisinde ek mekanik uygulama ihtiyaçları olabiliyor. Daha çok dişleri geriye götürmemiz gereken ve diş çekimi ihtiyacı olup bunu çekimsiz bir şekilde kurtarabileceğimiz hastalarımızda şeffaf plak daha uygun oluyor ve süreyi de kısaltıyor tel tedavisine göre. Şeffaf plak tedavisinin daha hızlı sonuç verdiği çalışmalar tarafından ispatlandı. Yaklaşık 3-4 ay kadar bir süre tedavi süresini kısaltıyor. Bunun sebebi de şu, her şeyi, bütün planlamalarını en baştan yapıyoruz şeffaf plağın. Proaktif bir tedavi. O yüzden hani süre en baştan her şey belli olduğu için kısalıyor haliyle. Yemek yediğimizde tel tedavisinde yemeğin yarısını teller yiyor. Bu yüzden daha çok eğer iyi diş fırçalanması yapılmazsa, ağız bakımı iyi sağlanmazsa diş eti iltihapları gibi veya diş kaybı gibi veya kemik erimesi gibi sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Ama şeffaf plakta böyle bir durum yok. Şeffaf plakta yeme içme durumu da serbest. Hastamız istediği her şeyi yiyip içebilir ama telde böyle değildir. Telde asitli içecekler yasaktır, erik, zeytin, fındık gibi şeyler yasaktır. Ama şeffaf plakta hem hijyen açısından hem de yeme serbestliği açısından her türlü avantajlar elimizde bulunuyor. Eğer sizin de bir diş problemi olduğunu düşünüyorsanız 6 ayda bir veya yılda bir bir ortodonti muayenesine başvurmanızı öneriyoruz.
Öztürk İnşaat uzman bakışını sundu.